Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sekizinci sınıf olan arkadaşlarıma öner önerilerde bulunacağım. İnşallah videoyu beğenirsiniz. Videoya başlamadan aşağıdan videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Böyle videolar gelmiş, gelecek. Zaten elli abonede ders çalışma vlogunun ikincisi gelecek arkadaşlar. Birinci maddemiz hedefiniz düşük puanla, yani örneğin yüz otuz, üç yüz otuz, ne bileyim üç yüz puan, üç yüz elli puan. Ya böyle puan, düşük puanlarla kabul ediyorsa kendinizi senin başından çok sıkmayın. Zaten hiç kimse kendini sıkmasın, hedefi yüksek olsa da. Arkadaşlar ikinci maddemiz, o da hemen geliyor. Anlamadığımız yerleri mutlaka öğretmenlerimize sormalıyız arkadaşlar. Çünkü L G S'de her ne kadar sorular yeni nesil olsa da yani, yani konu bilgisi çok önemli. Yeni nesilde mantık yürüterek de yapabilirsiniz ama konular, konuları bilmeniz İngilizce, fen ve din gibi ara derslerde size çok yardımcı olacak. Aynı zamanda zaten matematik, fen, Türkçe'de de çok yardımcı olacak arkadaşlar. Üçüncü maddemiz hedefimiz yüksek puanla kabul ediyorsa ne bileyim dört yüz doksan beş, dört yüz yetmiş. Çok soru çözmemizin hiç önemi yok. Sadece anlayarak çözmemiz gerek arkadaşlar. Dördüncü maddemiz ise düzenli olarak çalışmak. Yani, yani arkadaşlar yani düzenli olarak ne bileyim günde en az yüz soru çözmemiz gerek. Bunu kendimize sınır olarak koymalıyız. Zaten yani bunu bir program yaparak da kolaylıkla halledebilirsiniz. Beşinci maddemiz arkadaşlar, sizi aşağı çekenlerden uzak durun ve onlarla arkadaşlığı kesin. Çünkü bu size sınavda yarar sağlayacak. Sizin motivasyonunuzu kırmaya çalışacaklar. Zaten benim de öyle arkadaşlarım vardı. Benim motivasyonumu kırmak için ellerinden gelen her şeyi yaptılar. Siz de onlarla arkadaşlığı keseceksiniz arkadaşlar. Bu da size bir önerim. Altıncı maddemiz ise motivasyonumuz yerinde olacak. Bunu da hemen açıklayayım. Motivasyonu yerinde olmak demek arkadaşlar, her zaman kendine güvenini yitirmemek arkadaşlar. Kendini, kendinize güveninizi asla yitirmeyin. Unutmayın, başaracağız arkadaşlar. Bu videonun da burada sonuna geldik. Beğendiyseniz aşağıdan kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. elli abonede zaten ders çalışma vlogu gelecek arkadaşlar. Görüşürüz.